Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşınızda arkadaşımın abisiyle Vs atıyorum. O zaman V S'mize geçelim. Arkadaşlar M yirmi dört oynuyoruz. Ben bunun sesini bir kapatayım ya. Konuşmaz. Buna var ya. Bir dakika. Gel. Gel. Aa be. Bak A V M alıyor. Aa burada. Tamam. İyi aldık, iyi aldık. Yok yok. İyi aldık. Hadi. Çıkmıyor ki. Aa. Güzel ses kas kardeşim. Güzel güzel. Güzel ses kasın ya. Ee. Bu eli vereceğim lan. Bom. Passat mısın? Kayış gibi sağlam mısın? Hadi bak. Kanka bu. Hadi lan. Bekleyeceğim lan. Vurayım mı? Vur vur. La bak yemin edeyim vurdum, o da vurdu. Neyse lan artık. Bak kesin A V M alacak ya. Bir dakika. Evet tamam. Aldın mı lan A V M? Bir dakika. Bayağı pusuyorsun. üç seviye kask bile almışsın kardeşim. O bize işlemez. Ses güzel kasıldı kardeşim böyle. Bak.
Bak. Bak tam göz vuracaktım, o beni vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone de olmayı, like atmayı unutmayın. Aa, çık lan. Çık lan. Hop. Hop. Sen pasat mısın, gayış gibi sağlam mısın? F on dokuz Jest abimizi de güzel söylüyor ama. Hop. Söyleyemedim. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hadi bakayım. Kanka kusura bakma be. Öylesine bir yumruk atayım dedim. Tek yemiyorsun ki. Bir tek yene kadar. O da bana şimdi bir tane adanır. Kardeşim kaç. Yok o çekmedi. Ama A V M çektin. Aa, bu doğru, A V M çektin işte. Bekliyorum lan, tamam bekliyorum hadi. Tamam mı lan? Bitti mi? Tamam bak. Dürüst davrandım. E bak. Pist. Bom. Göz yer misin? Yok. Ama bu sefer yersin. E bak kanka be. Kanka niye yemiyorsun? Aa. Aa bu da. Bak yemin ederim o box çarpsaydı yemin ederim ölmüştü. Bak o orada mı? Şimdi aa orada. E çık işte. Çık. Bomba mı attı lan o? Yoksa. Lan lan. İdare eder ya. Şimdi bir çantamı atayım. Herkes çantasını atıyor. E, bunu genellikle e-sporcular yapar arkadaşlar. Bak e bak. Ayıptır ya. Ben de atacağım lan. Benim dedem de bombacıydı eskiden. Demek ki değilmiş. Döp. Yoruldum be.
Dedim bir yaklaşayım. Bir box falan fistan. Allah'ım Allah'ım. Bir dakika lan. Tam vuracağım diyorum ama vuramıyorum. Niye acaba acaba acaba? Oğlum. Bom. Gel lan karşı karşıya. Gel lan. Bir daha bir tane lan topuna sıkacaktım, ondan sonra bir tane vuracaktım lan. Zaten topuna sıktıktan sonra direkt ölüyor. Çık lan işte. Yallah. Arkadaşlar bu videoyu sakın kaçırmayın. Az sonra lobide konuşacağız. Bot mod diyeceğim, onu kızı-, kızdıracağım. Acaba tepkisi ne olacak? Bom. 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 Anlamadım, sen niye box gelmiyorsun? Mesela böyle gelebilirsin. Aa. Bak senin o. İşte bunu ayıp yaptın. E bak kardeşim. Sen niye A V M? Aa, öldük öldük. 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 Ölmedim lan. Vallahi ölmedim. Tamam. Burada çıkacak. Bir dakika, yanlış yöndüm sanırım. Aa, buradaymış lan. Bir daha sesi sonu yapacağım arkadaşlar. Tamam. Oo. O burada. Bom. Aşırı ses biraz güçlü geldi. Onun lan. Yo bak şimdi bak bak bak. Yeter lan. Hile yapma artık, hile yapma yapma. Bir dakika. Aynen kardeşim orası. Kargo. Yeter ya.
Hera. Adamı deli ediyorsunuz ya. Adamı delirtiyorsunuz ya. Ya tava çekecektim. Bir dakika. Tavayı tam olarak yerine koyayım abi öyle tamam. Tamam.
The red team doesn't have a lot of time left.
Gel lan. Bana mı hile yapacaksın lan? Bak. Oha be. Oha be. <laughs> Lan. Hesse vurdu. Ye ye. Gel lan. Gel gel gel. Yallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler. Ben de iyi seyirler diyorum ya. Neyse hadi görüşürüz.